Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
on altı virüsünün spesifik bir soru, kuluçka süresi ne kadardır demiş.
Şimdi e, ortalama bir buçuk yıl kuluçka süresi. on sekiz aya kadar giden bu süreç içerisinde e, bu iltihap kendiliğinden temizlenebilir veya kanser öncesi lezyonlara da dönebilir. Yani H P V'yi aldınız, bizim beklentimiz yedi sekiz yıl sonra bir takım soru-, sorunların karşımıza çıkması ortalama. Ama bir buçuk yıl ile on beş yıl arasındaki herhangi bir dönemde H P V'ye bağlı problemler karşımıza gelebilir. Biraz önce değindik ama bu, e, hep karşımıza geliyor. H P V'ye bağlı problemi olan kadın bize geliyor. Ondan sonra bu soruyla benzer bir soruyla diyor ki benim eşim beni aldatıyor. Şimdi bu kadar net cevap vermek mümkün değil. Biz hakim değiliz tabii. Bizi hiçbir şekilde ilgilendirmiyor eşlerin seksüel davranışları. Ama ilk ilişkide bulaştırdığı zaman dedim ya ortalama yedi sekiz sene sonra karşımıza geliyor. Bu süreç bir buçuk yılla on beş yıl arasında değişebilir. Yani eşi ilk ilişkide getirdiyse sonradan hiçbir şekilde bir başka kadınla ilişkide bulunmasa bile bu problemle karşılaşabilir kadınlar. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor.
Çok güzel bir ek açıklama oldu.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.